Depremlerde hayatlarını kaybedenlerin yakınlarının çeşitli sosyal hakları da var. Bunu da bilmek lazım. Mesela ölüm aylığı veya hayatta kalıp engelli olanlar hak sahibi. TV100'de Kerem Kurçuval'ın sunduğu ki bizden sonra hemen dakikalar içinde başlayacak. Kerem Kurçuval'ın programına katıldı efendim. tv100.com yazarı aynı zamanda Özgür Erdursun. Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurularak elde edilecek hakların tamamını önemli ayrıntılarıyla anlattı. İş yeri yakılan, yok olan esnafaysa işte bu konuda iş yerleri konusunda da herhangi bir desteğin olmadığını, Erdursun esnaf için fon oluşturulması gerektiğini söyledi.
Depremin vurduğu bölgelerde sadece hayatlar enkaz altında kalmadı. İş yerleri yıkıldı, insanlar işsiz kaldı. Depremde ölen, işsiz kalan, iş yerini kaybeden depremzedelerin hakları merak konusu. TV100.com yazarı sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, TV100'de Kerem Kırçuval'ın sunduğu 10'dan 12'ye programında önemli açıklamalarda bulundu.
Kısa çalışma ödeneğinden faydalanacaklar. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanacaklar.
Erdursun, depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarının emekli aylığı alabileceğini söyledi.
Kısa çalışma. Normalde bir kişinin sağken SSK'da 900, Bağkur ve emekli sandığında 1800 günü varsa şayet, hak sahipleri ölen kişiden dolayı Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaatta bulunursa hayatta kalanlara hak sahibi olarak ölüm aylığı bağlanır. Ama dediğimiz gibi yasal düzenlemeyle bu 1800 günler Bağkur ve emekli sandığında, SSK'da 900 gün, hepsinde 360 güne inebilir.
Erdursun, depremden yaralı olarak kurtulan vatandaşların haklarını da sıraladı.
%60 ve üzerinde çalışma kaybı olan kişiler 1800 prim günleri varsa malulen emekli olabilecekler. Malulen emeklilik için yine Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaatta bulunmaları gerekecek.
Yaşanan depremlerde 61.890 iş yeri de yerle bir oldu. İş yerini kaybeden esnafın durumu ne olacak?
Esnafın evi yıkıldı, iş yeri yıkıldı. Esnafa ayrıca böyle bir destek yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin fonlara ihtiyacı var. Oluşturacak.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Adıyaman'da açıklamalarda bulundu. Depremzedelere verilecek kira yardımı ile ilgili konuştu. 1999 yılında yapılan binaların %98'i yıkıldı dedi.
Üç aşamalı bir şehirleşme modelimiz olacak. Şehrin çeperlerinde belirlediğimiz rezerv alanda yerleşimlere başlayacağız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 3 aşamalı şehirleşme modelini anlattı. Kentsel dönüşüm sürecinin önünü açtıklarını söyledi.
O şehrin demografik yapısını da dikkate alacak anlayışla yapacağız. Milletimizin destekleriyle de bu dönüşümü yapacağız. İstanbul'da da yapacağız, Ankara'da da yapacağız, İzmir'de de yapacağız ve vatandaşımızı çaresiz bırakmayacağız.
Kurum deprem konutlarının 6 ay sonra teslim edilmeye başlanacağını duyurdu.
Biz bir yıl diyoruz, biliyorsunuz daha önceki depremlerde biz 6 ay sonra teslim etmeye başladık. İnşallah burada da aynısını yapacağız. Projelerimizi teslim edeceğiz.
Bakan Murat Kurum Adıyaman'da Anadolu Ajansı editör masasına konuştu. 1999 yılında yapılan binaların %98'inin yıkıldığını söyledi.
Yıkılan binaların %98'inin yapı denetim hizmeti almamış binalar olduğunu görüyoruz.
Kurum depremin meydana getirdiği hasarı da tablolarla anlattı.
Mor ile gösterdiğimiz alanlar yoğun yıkımların olduğu merkezler. Sarılar nispeten az yoğunlukta yıkımın yaşandığı yerler olarak gözüküyor. Burada zeminle ilgili de sıvılaşma ve sıvılaşmanın da ötesinde zemin emniyet gerilmesi ve zemin kalitesiyle ilgili etütlerimizi yapacağız. Bu yoğun yıkım neden gerçekleşmiş?